Merhabalar, bugün düş kapanı yapıyorum. Onun yapımını göstereceğim. Evdeki eski dantellerden, kullanılmayan dantellerden, deforme olmuş dantellerden. Şöyle benim küçük kasnaklarım vardı. Süslerden artan. Şöyle gerdirdim, kestim. Bunları bayağı deforme olmuştu bu danteller. Böyle birleştirdim. Bunların etrafına şöyle inci geçireceğim. Benim elimde bayağı bir vardı. Nereden kaldığını hatırlamıyorum. Ee, böyle incileri, pul şeklindeki incileri bunun etrafına hem e, kapatmak için hem de hoş görünüyor. Böyle düş kapanı yapacağım bugün. Şöyle göstermek istedim. Silikonla teker teker yapıştırıyorum bu şekilde. Kesinlikle hiçbir şey atmıyoruz ve değerlendiriyoruz. Yani özellikle şu pandemi döneminde evden çıkamayan hanımlar için böyle uğraşlar çok iyi oluyor. Hem